Bu büyük esnaf buluşmasının ev sahibi İzmir Esnaf Sanatkar Odaları Birlik Başkanı Yalçın Ata, esnaf teşkilatının aileleri ve yanlarında çalışanlarla birlikte yaklaşık yirmi milyon kişinin geçimini sağlayan Türkiye'nin en büyük teşkilatı olduğunu belirtti toplantıda. Farklı hizmet ve üretim kodlarında faaliyet gösteren esnafların taleplerine ilişkin de e, Sayın Bakan'a bilgi verdi. Sayın Yalçın Ata konuşmasında, evet çözülmeyi bekleyen sorunumuz çok ama biz biliyoruz ki arkamızda dağ gibi devletimiz var. Evelallah işbirliğiyle, dayanışmayla bütün bu sıkıntıların üstesinden geleceğimize olan inancım tamdır dedi.
Toplum huzurlu ve umutludur. Aksi durumu anlamak için salgın sürecindeki gelişmelere bakmak yeterlidir. Biz esnaf ve sanatkarlar olarak salgın sürecini en zor atlatan meslek teşkilatlarından birisiyiz. Bu süreçte evimize ekmek götüremez olduk. Çalışanlarımız maaş, çalışanlarımıza maaşlarını ödeyemez olduk. Gerçekten zor günler atlattık. Ancak bu zor günlerde kısa çalışma ödeneği, kira desteği, nakdi yardım desteği, ciro kaybı desteği gibi destekler işletmelerimizin omzundaki yükü bir nebze de olsa azaltmıştır. Hazine faiz destekli işletme kredisi esnaflarımızın borçlarını ödemeye yardımcı olmuştur. Esnaf ve sanatkarımızın Halkbank'a olan borçları altı ay ertelenmiş, kredi limitleri beş yüz bin T L'ye çıkarılmıştır. Bu ve benzeri birçok yardım esnaf ve sanatkarımızın rahat bir nefes almasına neden olmuş ve teşkilatımız açısından memnuniyetle karşılanmıştır. Yapılan destekler için başta Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sayın Bakanım, biliyorum çalışıyorsunuz. Masanızın üstünde duruyor. S S K'lı çalışanlar yedi bin iki yüz gün prim ödeyerek emekli olurken Bağkurlu esnaf ve sanatkarların dokuz bin gün ile emekli olması sizlerin de içine sinmiyordur. bin sekiz yüz gün, yani beş yıllık süre gerçekten uzun bir süre. Sayın Bakanım, sizlerden meclis açıldığında bu eşitsizliğin ortadan kaldırılması konusunda desteklerinizi bekliyoruz.
Ayrıca esnafımızın geçmiş yıllarda ödeyemedikleri prim borçları var. Bu prim borçlarından dolayı borçlu tarihlere karşılık gelen günler askıya alınmakta. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu'nca hizmet süresi olarak dikkate alınmamaktadır. Ancak ancak bugünlere ihtiyaç duyan esnafımız bu süreleri geri kazanmak istediği zaman hepsini toplu olarak ihya edebilmekte, yani borçlanabilmektedir. Günümüz asgari ücret rakamları üzerinden yapılan bu toplu borçlanmalar ödenmesi imkansız rakamlara ulaşmaktadır. Bu sebeple esnafımızın bu tür prim borçlarından dolayı askıya alınmış günlerinin geriye dönük olarak tekrar borçlanma taleplerinin olması halinde ihtiyacı, ihtiyacı kadar kısmına borçlanma imkanı sağlanması esnafımız açısından büyük önem arz etmektedir. Saygıdeğer Bakanım, fazla zamanınızı almamak adına birkaç sorunumuzu daha sizlere iletip konuşmamı tamamlamak istiyorum. bir Ekim iki bin sekiz tarihi öncesinde vergi mükellefiyeti olan meslek odası sicil kaydı olup Bağkur tescilini yaptırmayanlara geriye dönük hizmet borçlanması imkanı verilmelidir. Kadın ve genç girişimcileri ekonomiye kazandırmak, yeni işyerleri açılmasını teşvik ve işsizlik oranının düşürülmesini sağlamak amacıyla kadın ve genç esnaf ve sanatkarlarımıza ödedikleri sigorta primlerinde en az yüzde on oranında bir indirime gidilmesi sağlanmalıdır. Üyelerimizin zorlu ekonomik koşullar altında prim giderlerinin azaltılmasına ihtiyaç bulunmaktadır. Düşük prim uygulanması ile işçilik maliyetleri düşecek, böylece hem işsizliğin önüne geçilecek hem de kayıt dışılık önlenecektir. Allah için soruyorum. Sayın Bakanım, bir işçi için dört bin dört yüz T L sigorta primi ödüyoruz. Sizce de çok değil mi? Kıymetli Bakanım, bakanlığımız uhdesinde, bakanlığınız uhdesinde olmayan ancak hükümetimizin bir temsilcisi olarak bazı sorunlarımızı da aktarmak istiyorum. Her köşe başına açılan üç harfli zincir marketler esnaf ve sanatkarımızı rekabet edemeyecek duruma getirmiştir. Satmadıkları ürün kalmadığı gibi piyasayı her anlamda manipüle ederek fiyat istikrarını olumsuz etkilemekte, enflasyonu da tetiklemektedirler.
Bu sebeple zincir mağazalar ve A V M'ler ile ilgili yasanın acilen düzenlenmesi gerekmektedir. Özellikle satacakları ürünler, çalışma saatleri, hafta tatili konusunda bir düzenleme yapılması esnaf teşkilatının öncelikli talepleridir. Sayın Bakanım, geçenlerde üç harfli diye tabir ettiğimiz marketlerden birisine uğradık. Ee, içeride çorba satılıyor. Çorba satıyorlar efendim. Yani gıdayı satıyorsunuz, anladık, tekne satıyorsunuz. Ee, satmadıkları hiçbir ürün yok. Ee, gıdanın yanında her türlü ürünü satıyorlar. Tiner satıyorlar, boya satıyorlar, kırtasiye satıyorlar, hepsini satıyorlar. Dolayısıyla artık esnafın satacak hiçbir şeyi yok. Esnaf önüne ayakkabıcı, önüne iki kasa portakal koysa, iki kasa domates koysa zabıta geliyor, kaldır kardeşim diyor. Diğer esnaflarımız da aynı şekilde. Onun için özellikle Sayın Bakanım, taksici, minibüsçü, servisçi, kamyonetçi esnaflarımız her gün ekonomik hayatın olmazsa olmazları, ulaşım ve lojistiği temin eden meslek grubumuzdur. Ticari araç sahiplerine, çiftçilere yapılan mazot desteği gibi indirimli akaryakıt verilmesi piyasalarda ucuzlamaya neden olacağı görüşündeyiz. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Son olarak önümüzde yerel seçimler var. Biz oda yöneticileri, burada birçok oda yönetici arkadaşım var. Biz oda yöneticileri geçmiş yıllarda belediye başkanı, meclis üyesi olabiliyorduk. Ancak yapılan bir düzenleme ile görevden istifa etme zorunluluğu getirilmiştir. Oda başkanımız belediye meclis üyeliği yaparken mecliste esnaf ve sanatkarlarla ilgili konuları yakından takip ederek üyelerimizin hak ve menfaatlerini korumaya çalışmaktaydı. Mevcutta temsil hakkımız olmadığı için telafisi mümkün olmayan zararlara sebep olmaktadır. Sizden talebimiz yaklaşan yerel seçimler öncesi eskiden olduğu gibi oda yöneticilerine belediye meclis üyeliği hakkı verilmesidir. Sayın Bakanım, Anayasamızın yüz yetmiş üçüncü maddesinde de belirtildiği üzere devlet, devlet, esnaf ve sanatkarları koruyucu ve destekleyici tedbirler alır ibaresi vardır. Evet, çözülmeyi bekleyen sorunumuz çok. Ama biz biliyoruz ki arkamızda dağ gibi devletimiz var. Evvel Allah.
Evvel Allah işbirliğiyle, dayanışmayla bütün bu sıkıntıların üstesinden geleceğimize olan inancımız tamdır. Sözlerimi tamamlarken kıymetli bakanıma İzmir Esnaf Teşkilatı'na gösterdiği yakın ilgiden dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.